Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden kamera arkası yepyeni görüntüler getirdim. Setten birbirinden güzel yepyeni kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Bugün de hastane çekimleri devam etmiş. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in sette yeni görüntüleri geldi. Hastane çekimlerinden kamera arkası yepyeni görüntüyü sizler için paylaşıyorum. Sizler de Yalı Çapkını setinden heyecanla beklediğiniz kamera arkası görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.